Habibe sen bizim gururumuzsun. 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 Habibe sen bizim gururumuzsun.
Ne kadar da destekçi kadınlar. Maşallah size. Bundan böyle her zor bir erkeğin karşısında bir Habibe Satırcı vardır. Kadın hakları sahipsiz değildir.
Habibe, ne yapıyorsun sen?
Takipçi destekçilerime konuşma yapıyorum. Kız kaçıran zorbalara hayır!
Zorba çarpsın sizi, bir susun da!
Susmayız, susturulamayız. Siz zorbaysanız biz de kadınız.
Onların kasları varsa bizim de haklarımız var.
Haklarımız var.
Yeşim. Bak kızım sus. Omzumu atarım, alırım içeri götürürüm seni ha. Sus.
Hiçbir koca sizi böyle omzuna atıp da bir çift ayakkabının bile sığmayacağı bir eve kaçıramaz. Kaçıramaz. Ama bu Çınar Barutçu ne yaptı?
Ne yaptı?
Beni kaçırdı. Karısını kaçırdı. Yeşim Barutçu'yu yani.
Yuh! Zorbalık değil sevdalık. Zorbalık değil sevdalık.
Asıl size yok. Karım o benim karım.
Hı? Asıl sana yok.
Haydi.
Zorbalık değil sevdalık. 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 Neler oluyor ayol?
Bilsem.
La mahalleyi deliler mi bastı yoksa?
Zorbalık değil sevdalık. Zorbalık değil
Oğlum bunlar kimler? Habibe sosyal medyayı ayağa kaldırmış. Bunlar da takipçileri.
Çınar Barutçu, Yeşim arası bırak. Çınar Barutçu, Yeşim Bırak!
Kız Yeşim Hanım sabret dayan, kurtaracağız seni. Kız kaçırmaya hayır.
Kız kaçırmaya hayır.
Ula oğlum bunlar nereden biliyor Yeşim'i kaçırdın?
Sağ olsun Yeşim yumurtladı.
Uy zilli seni. Ettin edeceğini.
Ula şimdi sizin sosyal medyanıza da girin lan içeri, benim asabımı bozma. Gir içeri. Gir içeri. Gir içeri. Leyla gir içeri. Hadi. Kime diyorum kızım ben? Kime diyorum? Bak beni sallıyorum ya. Kızım girsene içeri. Bak sen de gir içeri. Damla sizde. Yok kızımız kaçırma. Yok. Ayıp bak ha. Ulan nedir benim bu bitmeyen çilem ya Rabbi? Leyla gir içeri.
Aa kız Leyla Hanım gelmiş. Kız Leyloş Hanım dikkat et de o Toprak Bey de kaçırmasın seni.
Ay nerede ayol? Keşke.
Hatun. Git. Yürü ya. Hayret bir şey ya.
Kizler durun. Ay, işin aslı öyle değildir. Ha bu Arasların oğlu Yalın Aras benim torunum Defne'yi kaçırmıştır. Ha siz gidin ona hesap sorun. Hadi.
Babaanne, babaanne gir içeri.
Hesap
Babaanne Allah aşkına.
Kız mı kaçırmış?
Babaanne doğru söyler. O kasıntı da Defne Hanım'ı kaçırmış.
Yalın Aras kız mı kaçırmış?
Hani şu bizim bildiğimiz Yalın Aras.
Hemen sosyal medyaya yayalım.
Hadi gidelim.
Zorbalık değil sevdalık. Zorbalık değil sevdalık. Zorbalık değil sevdalık. Zorbalık değil sevdalık.
Ula benim kardeşim ortada yok. Siz bir de beni bu eylemcilerle uğraştırıyorsunuz. Yalın Aras denen benim kardeşimi kaçırmış. Ben onu bulup geberteceğim. Ben sizin burada bu gubidik işlerinizle uğraşıyorum ben.
Sosyal medya komedik değildir Toprak abi. Yeni çağın kendini ifade biçimidir.
Haydi. Habibe, seni şimdi bir ifade ederim o biçumin kayar da.
Ay çok ayıp Çınar. Habibe, sen yaz takipçilerine mani yaz. De ki, böğürme kadına sonra okur canına.
Hmm, çok güzel oldu ha.
Allah'ım sen beni neyle imtihan ediyorsun ya Rabbim? Sen beni neyle imtihan ediyorsun ya Rabbim?
Neyle imtihan edecek toprağım? Aramızda sizden düşmanla imtihan edeyim.
Düşman kim ayol?
Kim olacak Pulli? Ha yanındaki zilli.
Yaz Habibe, sen bir mani daha yaz. Sen zilliye kurban ol, kaynana diline hakim ol. Ha, bu da güzel.
Huh Habibe, sen asıl bunu yaz bakayım.
Başı saçaklı gelin, ipten kuşaklı gelin. Dün geldin adam oldun, leylek bacaklı gelin.
Duu, babaanne vurdu gol oldu.
Çınar, sen de bu gece yine sağ dışı kaldın canım. Kırmızı kart canım.
Estağfurullah, tövbe. Abi ver şu telefonu. Ver şu telefonu, başlattırma sosyal medyada. Ver şunu lan! Ver şunu! Bundan sonra Yeşim'le ikiniz cezalısınız. Size telefon telefon yok.
Toprak. Aa şiştim ayol. Bu ne be?
Hatun, seni de onlarla bir tutup şu kapının önünde tek ayak üstünde bekletmemi istemiyorsan...
Aa.
Tamam. Bunlara karşı eylem başlatıyoruz kızlar. Madem susmamızı istediler, susuyoruz. Susun.
Leyla, bunların hangisi aşağı inecek? Hayırdır, ne oluyorsunuz? Oğlum ne iş?
Tanıştırayım abi. Trip milli takımı. Aha bu ortadaki kaptanları. İleri üçlü de Habibe. Aha Leyla da defans.
Hatun, sen de mi uydun bunlara? Sen de mi atar yapıyorsun bu?
Atara atar. Gidere gider. Barutçuyuz, şeklimiz yeter da. Havşak ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.